El Clasico.
Burcu, kendini dış dünyaya karşı koruma metodunu soruyorum. Nasıl o e, kabuğunu oluşturdun? Ne yaparsın? Yani hani dışarıdan bir e, olumsuz bir şey geldi. E, nasıl tepki verirsin, onu atlatırsın? Çünkü oyunculukta da var ya böyle sürekli dışarıdan bir şey geliyor ve sizin aslında o psikolojinizi de demir gibi sağlam tutmanız gerekiyor.
Evet.
O raddeye nasıl geliyorsunuz? Nasıl bir şey geliştiriyorsun kendince?
Ben kaba davranmadıkları sürece sakin ve kibar olmayı tercih ederim.
Hı hı.
Bakarım bir karşıdakinin nabzına. Ama eğer kaba ve üslupla davranıyorsa ben direkt şey diyorum. Benimle böyle konuşamazsın diyorum. Hemen.
Hı hı. Direkt tepkini belli ediyorsun.
Yani bu hemen söylerim. Atıyorum o masada bu toplanmak zorunda kaldığım bir yerde çok küfürlü ve çok argo ve insanları rencide edecek ve başkalarının açıkları üzerine şakalar yapan insanlara tahammülüm yok.
Hı hı.
Eğer öyle bir şey olursa da temiz bir şekilde kalkar giderim. Yani konuşmam, muhatap olmam. Çünkü benim mesela kız arkadaşlarımla da en sevdiğim, iyi ki çok şanslıyım, çok tatlı kızlar. Bir şey olduğu zaman önce müsait misin, iyi misin?
Hı hı.
Ya da bir şey yaşadığım zamanda da senin e, hissin nedir? Biz sana nasıl yardımcı olabiliriz? Bizim benim arkadaşlıklarım böyle.
Nezaket üzerine kurulu.
Nezaket kuralları üzerine.
Harika.
Yani hani şeyi çok net hatırlıyorum. Mesela bir şey olduğu zaman kız arkadaşlarım hemen elinde tatlıyla, hediyeyle evime gelip böyle hiçbir şey yokmuş gibi ama o sırada ben benim moralim bozuk.
Evet.
Okey, iyiyiz. Her şey yolunda. Hiç konuşmadan da birbirimize destek olabiliyoruz. Çok güzel kız arkadaşlarım var.
Hı hı.
Onlarla gurur duyuyorum. Çok seviyorum. Hayatımda oldukları için de onlara binlerce teşekkür ediyorum.
Büyük şans.
Çünkü arkadaşlarım bu hayatta seni vezir de edebilir, rezil de edebilir. Ben çok rezil oldum. İyi ki şu an vezir olma yolundayım. Çok teşekkür ediyorum onlara.
Oyunculukta şans kavramına inanıyor musun?
Bir tık şans oluyor.
Hı hı.
Sonra boğulmamak için sürekli küreklere asılman lazım.
Kürek çekmen gerekiyor.
Orada onun her şeyi kollaman gerekiyor, her şeyi.
<chuckles> Senin şansın var mıydı sence?
Benim şansım Meral Okay ve o ekip, Bir Bulut Olsam ekibi.
Hı hı.
Sonrasında kendi bana verilen emek ve öğretmenlik işte şeyleri, eğitimlerim sayesinde. Bir de bu, bu iş emekli olmayan bir iş. Yani yaşım ilerledikçe, şimdi bugün böyle konuşuyorum ama başka roller oynayınca belki fikrim farklılaşacak, başka biri olacağım, ruhum değişecek ondan sonra onu bilmiyorum.
Evet. Tabii ki.
Mesela bir sonraki Burcu'da ne çıkacak? Burcu kim mesela? Her yaşımda şey diyorum, şimdi yeni Burcu kim geliyor? Mesela bu yaşımda da aynı şeyi söyledim.
Çok doğru ama.
Aa, kırklara geldik. Şimdi bakalım bu Burcu nasıl bir Burcu gelecek? Çok merak ediyorum. Ya bir tane dünyam var. Ben mükemmel değilim.
Evet.
Olağanüstü değilim.
Tabii ki.
Aşık da oluyorum, seviyorum da. Eşim dostum var. Hatalar da yapıyorum. Düşüyorum da. Kalkıyorum. Yapabileceğim bu kadar. Yani cürmüm bu kadar. Benden hani çok bir şey beklentiye düştükleri zaman hemen diyorum abi benden o kadar büyük beklenti yapma.
Hı hı.
Gerek yok. Sal beni. Ben böyle kendi halimde gidiyorum.
Akışta.
Beni ben yapan kısmı her şey okey. Teşekkür ediyorum herkese. Güzelce uğurluyorum.
Peki bize geçmiş projelerine dair e, seyircinin bilmediği, duyunca şaşıracağı bir bilgi verir misin? Yani işte şu projede şöyle bir karakter için gittim ama aslında şunu oynadım gibi. Var mı öyle bir şey?
Yok, benim ama bütün işlerimde E, yelpazem bir tık daha geniş olduğu için e, onu mu oynatsak, bunu mu oynatsak derken hep kafaların karıştığı, sonra denk geldiğim bir nokta oluyor.
Hı hı. Hı.
Yani mesela atıyorum ilk bir rol geliyor. Sonra yanlışlıkla işte başka bir oyuncu geliyor audition'a. Karşını sen okusana diyorlar mesela. Arka, tanıdıkların oluyor artık belirli bir sektörün içinde var olunca.
Hı. Evet, evet.
Aa bunu da mı oynasan acaba? Kafaları karışıyor. Bir kere kafaları karışırken ben olmadım ya. O kadar karıştı ki yani. Ben ilk vardım. Orada durdum. Çok eminim. Benden çok eminler. Kanal okey falan. Abi ben olmadım ya. Ben sonra izlemeye gittim yani. O kadar vardım ki. Herkesin audition'ını çekiyorum, yardım ediyorum, karşını okuyorum, erkek oluyorum, anne oluyorum, abla oluyorum. Kral ben yokum. Abi beni unutmadınız mı sen? Ha evet öyle oldu.
Sen vardın. <laughs>
Ben de unuttum çünkü. O kadar bazen işte işte dozunda ayarlamak lazım.
Evet.
Mesela en tuhafı.
Sen ekipten biri gibi aslında o süreci de yönetmişsin.
Tabii tabii yani bayağı her şeyini hallettim. Sonra beni unuttular. Ben bayağı hepsiyle beraber izledim, izlemeye gittim.
<laughs> Çok iyiymiş bu da. Peki bugüne dek çalışmaktan en keyif aldığın ismi soracağım.
Hemen hemen hepsiyle çalıştım. Herkesten mutluyum ama Işıl Yücesoy çok başka bir tecrübe. Çok.
Bambaşka bir olay.
Gözüyle oynatıyor seni. Şöyle bakıyor, nefes alıyor. Sana şunu anlatmak istiyor. Diyor ki sakin, acele etme, ezberin tam, ezberini düşünme, oyna.
Hı hı.
Etrafına bak. Çünkü biz normal akışta da bakıyoruz, etrafımıza konuşuyoruz.
Tabii.
Ama bazen heyecanın, çünkü öyle bir tecrübede değiliz yani. Her gün yeni bir şey öğreniyoruz. Bir de iyi yönetmenlere de denk gelmek lazım.
Hı hı.
Çünkü yönetmen çok önemli. Bir oyuncuyu çok başka bir yere, biz çok parçalanabiliyoruz.
Götürebiliyor.
Zaten şey diyorsun, fark ettiysen birçok oyuncu abi orada nasıl oynamış çocuk, orada nasıl oynayamadı diyorsun.
Hı hı.
O yönetmene bakmak lazım. Yani yönetmen çok önemli bir şey.
Hı.
Ama eğer o sette hem yönetmen hem de bir usta varsa var ya tadından yenmiyor.
Tadından yenmez.
Eve bir gidiyorsun hala böyle. Şey kalbin atıyor yani, elin ayağın titriyor.
Adrenalin.
Çok başka bir heyecan.
Harika.
Benim için çok önemli. Çok kıymetli. Çok seviyorum onu. Çok insan. Çok insan yani. İnsanlığı da. Şöyle söyleyeyim, sabah beş, yirmi beş otuz saat arasındaki bir dilimde uykusuzuz. Ve Işıl Hoca sabah beşti hala yakın veriyordu sana. Yakınında duruyordu.
İnanılmaz bir disiplin ya.
Çok.
Öyle hani, e, öyle oyuncular da var ama değil mi?
Öyle görmüş.
Hani böyle sen yakınını alırken hiç umru olmayan gibi bir...
Umru mu? Yok.
<laughs> Orada yok.
Orada yok. Burcu buraya. Abi nereye gitti? Yok. Evinde. Köprüyü geçti bile yani. Sen burada eldesin yani, anladın mı? Bu kadar yerde <laughs> ve bekliyorsun. Başka bir saygı. Şöyle bir şey de oluyor. Bazen kameranın girmesi gereken yerde oyuncu girmiyor. Karşılıklı anlaşıyor. Abi ben giremiyorum. Tamam tamam sen çık diyorsun.
Hı hı, hı hı.
Zaten oyunun Orada da kal- kalıyorsun yani, hani oyunu bozmamaya çalışıyorsun.
Evet. Türk dizi tarihinde keşke ben oynasaydım dediğin bir karakter var mı? Bunu şey için sormuyorum. Yani o oynamış ama kötü oynamış gibi bir şey değil. Öyle çünkü algılanıyor bazen.
Evet.
Ya ben şu karakterin aslında gelişimini, dönüşümünü çok beğendim. Ben de oynamak isterdim dediğin bir karakter var mı?
Ya hepsine çok hayranlıkla baktığım için e, hepsini oynamak isterdim.
Hı hı.
Spesifik şunu söyleyeyim, şöyle diyemem ama Demet Evgar'la oynamak isterdim.
Bir...
Şu an onu hiç söylemedim galiba.
Hı hı.
Yani neyi neyi oynasa böyle bakıyorum. Yani
Hipnotize. <chuckles>
çok enteresan. Yani onun oynadığı işleri oyna, oynayamam. Çünkü öyle bir tecrübede değilim. O çok başka bir usta. İnşallah o level'a gelirim.
Hı hı.
Ama onunla oynamak isterdim. Şimdi aklıma geldi. Çok enteresan.
İzliyor musun son projesini?
Her şeyi ne yapsa, ne yapsa izliyorum. Bir şey konuş.
Magazinde yürüse izliyorum.
Evet, oradan mesela onu da böyle kıyamam bir şey yapıyorlar ya, çekiyor.
<chuckles>
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Aa, ne yapıyor? Anlatacağını da bilemiyor. Kim, kibar, çok kibar, kimseyi de kıramıyor.
Evet.
Ben onunla Dilek Türkan'ın bir doğum gününde e, Zara da gelmişti oraya. O da Zara'nın da hayranıyım.
Hı hı.
İşte Demet Hanım da gelmişti oraya. E, orada herkese canla başla kocaman sarılışı, hmm. herkese tek tek nasılsın, iyi misin, İçtin mi, yedin mi, aç mısın, tok musun, ne yaptı, her şeyi tanıştı. Böyle gerçekten böyle sarıldığı ve samimiyet kurduğunu onu görünce oradan gelen bir hayranlığım var.
Hı hı. Seni su- e, şoka sokan bir oyuncu egosu konusu isteyeceğim. Kişi değil, duyduğun olabilir, karşılaştığın olabilir ama bu kadar da olmaz. Bu bundan dolayı da bu kadar hani millete kan kusturulmaz dediğim bir şeyle karşılaştın mı veya duydun mu?
Duyduğuma inanmam. Yani o da o yo yo efsane, o efsanedir.
O efsaneleşebiliyor herhalde.
Çünkü hani çok problemli oyuncu diye bahsettikleri bir yerde sıfır problem. Çünkü ikili ilişkiler başka boyuta geçiyor. Ben duyduğuma hiç inanmam. Benim için de herkes bir şey söyler.
Hı hı.
Aa öyle değil mi der. Herkes herkese konuşuyor.
Peki sektörünüzdeki en balon efsaneyi soruyorum son olarak. Ee, burada işte işte rolden çıkamadım, işte aile gibi olduk gibi gibi böyle oyuncuların da çok sarf ettiği bazı cümleler var ya.
Çok eğlendik. Çok eğlenirsin zaten.
<chuckles>
Bunlar efsane değil. Bunlar doğru. Çünkü o sırada çok sıcak bir iş yapıyorsun.
Hı hı.
Eğlenmezsen çekemezsin. Ailen gibi şöyle oluyor. O kavramı çünkü annem babandan, kardeşinden, eşinden, kocandan, çocuğundan daha fazla set arkadaşını görünce de onunla bağ kuruyorsun. O senin annen oluyor, baban oluyor, hastalanıyorsun.
Evet.
Şöyle düşün. Ben hastalandığımda makyözüm tavuk alıp getirip böyle orada şeyde ocakta çorba yapıp iyileşsin yarın çünkü sahnesi var diye baktığında anne yerine koyuyorsun.
Hı hı.
Günün sonunda ekip işi bütünlük bir iş. Herkes zamanında birinin annesi oluyor, babası oluyor, arkadaşı oluyor, eğlendiği insan oluyor. Sadece ayrılırken, vedalaşırken birbirine nasıl vedalaştığın önemli. Akılda ne kadar kalıyorsun? Arkandan ne konuştuğunda nasıl uğurladığınla alakalı.
Hı hı.
Gerçekten eğleniyoruz. Gerçekten herkes ailesi gibi oluyor. Ama bir süre sonra ilişkini nerede bıraktığınla kalıyorsun.
Evet.
Ben böyle bakıyorum.
Var mı peki aklına farklı gelen böyle rolden çıkamadım gibi? Rolden çıkılıyor mu diyeyim mesela?
Çıkıyorsun yani.
Değil mi?
Ama o anki psikolojinle de alakalı.
Genelde.
Ben bir gün rahmetli Özer Kızıltan, babamın öldüğü ve geldiği bir sahne vardı.
Hı hı.
Düşecek böyle. Ee, o ana kadar iyiydim. Hiçbir sıkıntı yok. Duygumu, her şeyimi, konsantrasyonumu da ayarlamıştım. Gelecek bir konuşma metni olacak falan pişman. Reji verilmiş, açı belli, her şey belli.
Hı hı.
Babam oynayan beyefendinin böyle düştüğünü görürken kendi babam gözümün önüne geldi. Anlık ama yani o an onu ben daha düştüğünde başladım ağlamaya.
Evet.
Çok büyük reaksiyonla giriş yaptım.
Hı hı.
Ve cümle konuşamadım, böyle çenem kilitlendi. Hiç konuşamadım.
Hı.
Korktum çünkü gerçek babam zannettim.
Hı hı.
Bir tık da tecrübesizlikle alakalı yani bahsediyor on beş sene önceki mevzu.
Evet, evet.
Özer Hoca hemen gelip beni sırtlayıp böyle omzuna alıp hadi çay içiyoruz. Anladı o çünkü o kadar tecrübeli bir hocaydı ki nur içinde yatsın.
Hı hı.
Ee, iyisin, iyiyiz, her şey yolunda.
Hı hı.
Gerçek baban değil. Anladım seni. Çünkü çenem kilitlenmişti. Çok korkmuştum orada. O olabiliyor.
Hı hı. O duy- duygudan aslında.
Duygu, ya aslında bu kadar mükemmel olamayız. Hayatta öyle değil yani.
Hı hı.
Gerçekten baban ölür, annen ölür ya da kardeşin ölür. O cenazede hiçbir şey yapamazsın ve kilitlenirse herkes der ki ne kadar soğukkanlı.
Evet.
Ama üç gün sonra çok ağır gelir.
Çıkar acısı. Evet.
Reaksiyonlarımızı bilemeyiz. Bir de herkesin duygusu başka. Acısı başka, yası başka.
Kesinlikle yaşama biçimi farklı.
Herkes, ben herkesi anlıyorum. Herkesi anlıyorum. Yani hiç sıkıntı yok. Ben herkesi anlayabiliyorum. Şey anlamında söylüyorum. Terbiyesizlik, saygısızlık olmadığı sürece. Biri bir şey yaptığı zaman tamam o da öyle hissetmiştir. Öyle yaşamak istemiştir. Biri benim hakkımda dedikodu yapıp karşıma geldiği zaman da sonra mahcup oluyor. Yani ben bunu yaptım ama benle tanışmıyor. Canı sağ olsun, sorun yok. Hallederiz.
Hı.
Geçer. Hepimiz yapıyoruz çünkü.
Doğru. Evet. Çok da kafaya takmamak gerekiyor gerçekten bazı şeyleri.
Öleceğiz ya, öleceğiz. Çok önemli değil.
Aynen öyle.